Evet dostlar, şu anda Başoba'nın karşısındaki Hatunoğlu bölgesindeyiz. Hatunoğlu şu gördüğünüz arabanın arkasına düşüyor. Oraya da geçeceğiz inşallah. Evet, şu gördüğünüz karşıdaki kayalık bölge Cıngırık kayası. Bir tane Serap Bektaş da oraya doğru gidiyor. Serap Bektaş. Evet. Şimdi Başoba'nın Başakoba'nın tepesindeki Bayraklı Tepe'deyiz. Evet. Bir Müslüman din kardeşimiz bu bayrağı dikmiş buraya. Bu dağın zirvesine. Bu dağ her tarafa hakim. Bölgeye hakim bir noktada. Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Buraya bayrağı öpüp başımıza koyacağız. Bu bayrak bağımsızlığımızın, özgürlüğümüzün ve Müslümanlığımızın temsili. Al bayrağımız burada dalgalanıyor ve Rıfkı Bektaş olarak da biz bunu öpüp başımıza koyuyoruz. Aynı, aynı zamanda İslam sancağı. Evet. Evet. Bayrağımızı öptük, başımıza koyduk. Özgürlüğümüzün temsili. O dağları bekliyor. Dağların sahibi Allah. Biz de namerde, namerdin eli dokunmasın diye bu dağları bekliyoruz. Aşağıda gördüğünüz oba Gödün Ovası. Onun karşısındaki Dereköy Ovası.
Bu gördüğünüz yerde Başoba. Kadırga arkada kalıyor. Şu direklerin olduğu yer, orada bir bayraklı yer daha görüyorsun. Kadırgaya. Kadırkaya denilen yer orası. Yansıtıcıların, antenlerin olduğu yerde Kadırgaya'nın üstündeki yansıtıcılar. Kadırgaya o. Evet, şurası Simenne Ovası. Onun yukarısında Alagavur Ovası var. Aktaş Yaylası bu dağın arkasında. Evet. Gördüğünüz gibi bunun bir çevrilmesi olması lazım. Evet. Şehrinaz Hanım da bize inek bıcıklıyor. Yağmur geliyor. Tarih sekiz Ağustos iki bin yirmi bir. Hava hafif yağmurlu, çiseliyor. Ve Rıfkı Bektaş buradan size saygılar ve sevgiler sunuyor. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.